Gelsin. Helva-i Hakani. Yarım su bardağı un, yarım su bardağı buğday nişastası, yarım su bardağı pirinç unu, yüz yirmi beş gram tereyağı, yüz yirmi beş gram çiğ badem, yüz elli gram kaymak. Şerbeti için üç yüz gram bal, üç su bardağı süt. Malzemelerimiz normal yaptığımız helvadan bir tık farkı şu, e, süt ve bal kullanıyorsun şerbetine.
Evet. Şerbetinde süt ve bal kullanıyoruz ve demlendirirken kaymak koyuyoruz aslında. En büyük özelliği o. Bir de hem nişasta hem pirinç unu hem normal un kullanıyoruz. Sadece tek başına unla yapılmıyor.
Tamamen farklı. Hı hı.
Ee, üç unun karışması gerekiyor. Ama öncelikle tereyağımı erittim. İçerisine bademleri ilave ediyorum. Badem,
Normalde fıstık koyarız, bademli yapıyorsun.
badem helva hakani bademle yapılıyor. Bademleri böyle yavaş yavaş kavuracağım. Diğer tarafta da bir kabın içerisine yavaş yavaş görüyorsunuz burada unum var. Pirinç ununu ilave ediyorum. Pardon, unu, pirinç ununu ve nişastayı ilave ettim.
Ne kadar ölçüleri?
Bunların hepsi normalde yarımşar, yarımşar su bardağı ilave ediyoruz.
Yarım.
Sonra şöyle hafif şöyle bir elimle karıştıracağım. İyi karışması gerekiyor.
Osmanlı'dan mı gelmiş bize bu helva? Hani böyle birini kaybettiğimizde helvasını kavururuz. Böyle bir geleneğimiz var ya.
Geleneğimiz var. Yani aslında şeyde Osmanlı tarihinde ölünün arkasından helva kavrulduğu kayıtlara geçmemiş. Ya mesela iki, iki tane benim çok böyle hani güncel bildiğimiz e, fakat yanlış bildiğimiz şeyler var.
Ya nasıl ya?
Birincisi helva ile ilgili. İşte helva aslında hep ölülerin arkasından yapılan bir şey değil Osmanlı mutfağında. İkincisi de mesela mücver. Biz mücverin kadayıflı mücveri yapmışız, ciğerli mücver yapmışız, taze fasulyeli mücver, mücver yapmışız ama mesela kabakla yapılmış hiçbir mücver tarifi Osmanlı mutfağındaki kitaplarda yoktur. Bu da mesela enteresan bir bilgi. Ama e, hel, helva nereden?
Nereden peki o zaman helvayı biz ne zaman hayatımıza sokmuşuz?
Helva aslında Osmanlı mutfağında önemli bir e, sosyalleşme e, yiyeceği diyebilirim. Neden? Çünkü sohbetname dediğimiz geceler var. Kış günlerinde özellikle. Birkaç aile mahallede birleşir. Çoluk çocuk onlar şimdiki gibi böyle e, akıllı telefonlar şunlar bunlar yok, televizyon yok. Sohbetler başlar. O sohbetlerle birlikte eve bir helva ustası gelir. O helva ustası evde helvayı kavurur. Bütün aileler birleşir, helvayı yer ve dağılırlar. İşte bu sohbetname geceleri sürekli her gece kış akşamlarında tekrarlanır. Hatta Osmanlı döneminde e, bu coğrafyayı ziyaret etmiş birçok seyahatname yazarı da veya işte birçok işte büyükelçinin notlarında da aslında bu sohbet, sohbetname geceleriyle e, Türklerin bu sosyalleşmesine çok önem vermişlerdir ve mutlaka belirtmişlerdir.
Hmm.
Helva bizim için önemli bir kültür. Nasıl önemli bir kültür? E, helvayı ve tatlıyı aslında Osmanlı döneminde çok seviyoruz. E, Topkapı Sarayı'nı biliyorsun.
Hı hı.
E, beş bin iki yüz elli metrekare yangından önceki mutfağıydı. Sonradan dört bin küsur metrekareye düştü. sekiz ayrı bölümden oluşuyor. E, bunların içerisinde en önemlisi aslında kuşhane mutfağı. Padişaha yemek yapılan ve has odaya en yakın mutfak. Kızlar ağası mutfağı, harem mutfağı gibi gidiyor ama tüm bunların haricinde iki tane de helvahane var Osmanlı mutfağında. O sekiz ayrı mutfağın haricinde. Fakat şöyle bir şey söyleyebilirim. Osmanlı mutfağındaki helvacılar sadece helva, tatlı, reçel ve işte içecek yapmıyor bu helvahanelerde.
on yedinci yüzyılda kayıtlı, helvane defterlerinde kayıtlı yüz yetmiş üç tane de ilaç listesi var. Yani helvacıların bir diğer görevi de sarayda bu tatlılarla birlikte helvalar, helvalarla birlikte ilaçları da yapmak.
<laughs> Kitap gibi ya gerçekten Yunus Emre, helal olsun sana. İnanılmaz güzel araştırmışsın.
Ama önemli bizim, şimdi şöyle söyleyeceğim e, e, Nursel, e, yani e, Osmanlı mutfağı deyince böyle hep e, şey algılıyoruz, basite algılıyoruz aslında da bu mutfağı şöyle tarif edebilirim. İşte sarayı anlattım, beş bin iki yüz elli metrekare mutfaktan bahsettim, birçok bölümünden bahsettim. Osmanlı mutfağında mesela yemek kitapları yazılıyor. Bu yemek kitaplarının çoğunu kimler yazıyor biliyor musun? Hekimler.
Hmm.
Osmanlı döneminde yazılmış eserler sarayın hekim başları tarafından, saray hekimleri tarafından yazılıyor. Mesela Osmanlı öncesinde Selçuklu'da on üçüncü yüzyılda Derviş Nidai var. Onun yazmış olduğu çocuk risalelerinde yemeklerle ilgili notları halen birçok üniversitede kullanılıyor. Arkasından on beşinci yüzyılda Muhammed bin Mahmud Şirvani döneminde yaşamış en büyük Osmanlı hekimi diye geçiyor. dördüncü Murad'ın eski sarayındaki hekimbaşısı. Onun yazdığı bir yemek kitabı var mesela, çok enteresan. Orada diyor ki mesela seferceliye.
Ben seni.
Bu seferceliye dediğimiz yemek diyor, mideden safrayı atar. Misal veriyorum. İşte ne bileyim kulak çınlamasını önler. Halüsinasyon görmeyi önler diyor. Yani düşün, bir yemek tarifi verirken arkasına bu notları yazıyorsun on beşinci yüzyılda.
Aslında işte eskiden diyoruz ya, eskileri artık unuttuk diye, yemek bir şifa.
Kesinlikle.
Yani biz şu anda o kadar çok hazırcıyız ki, hazır yemekler yiyoruz ki o yüzden bu kadar hastalıklar arttı.
Sana günümüzün en önemli kelimelerini söyleyeyim mi burada? Biz yirminci yüzyıla kadar yiyerek hayatta kaldık. Şimdilerde yiyerek ölüyoruz. Çünkü yeme alışkanlığımız o kadar çok değişti ki birçok zararlı artık yemeğin içerisinde barınıyor. Ama önceden bunların hepsi şifa olsun diye yenilmiş.
Evet.
Şimdi kaynayan sütün artık altını kapattım. Köpürdü görüyorsunuz. Şöyle hani bir müsaade isteyeceğim senden.
Nasıl yapalım? Gel yer değiştirelim.
Şimdi onu hemen altını kapattım. İçerisine balımı ilave ediyorum şerbeti oluşturmak için. Balı tekrar beraber kaynatmayacağım. Neden? Çünkü çok kaynayan bal vücuda zararlı hale geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla altını kapattım. Şimdi balı güzelce karıştıracağım.
Şeker yerine bal kullanıyorsun.
Bal, doğal şekerle yapıyoruz görüyorsun.
Evet.
Şimdilerde biliyorsun e, toz şekerle biz tatlı yaparken geçmişte şeker zararlı diye birçok doktor konuşurdu.
Hı hı.
Şimdi günümüzde glikoz şurubunun bu kadar öne çıkması toz şekeri masum hale getirdi. Düşünebiliyor musun?
Aynen öyle. Çaktırmamaya çalışıyorum da bu böyle bir sulu mulu.
Yok, o biraz çekecek şimdi kendini.
<laughs> Normal hani helva ile şu an alakası yok gibi.
Üzerine ben şeyini ilave edeceğim. Yok.
Hani ben mesela panik olur, bunun içine biraz da un katardım falan hemen.
Yok. Yok. Yani nişasta olduğu için çok çabuk toparlayacak. Ben biraz yağlı seviyorum aslında e, helvayı.
Hmm.
Yani o, e, e, yok yok öyle demesen.
Biraz. <laughs> Biraz.
Şimdi e, bazen böyle kesilmiş gibi gözükebilir, sorun değil. Yani bazen böyle balın çeşitine veya süte göre değişiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda e, altını kapattığımız süte balı ilave ettik, karıştırdık. Şerbetimiz hazır. Şimdi sana bir yer değiştireceğim Nursel. Şimdi helvanın içerisine yavaş yavaş artık şerbeti dökmeni rica edeceğim.
Dökebilirsin artık hızlıca.
En çok el yakan şeydir.
Evet.
Helva pişirirken çok dikkat edin. Of, nasıl bir koku çıktı öyle.
Şimdi kapıyı kapatıyorum. Senden bir şey daha rica edeceğim.
Tabii.
Kaymağımız vardı.
Atayım mı?
Evet.
Şöyle hepsini.
Kaymağı da süper.
Ee, şimdi şu mutfakta en şanslı kim? Bayılırım sıcak helvaya. Şimdi hemen biraz demlensin, sıcak sıcak yeme şerefine nail olacağım.
Şimdi birkaç dakika demlenecek ama ben biraz sana tatlıdan bahsetmek istiyorum.
Bak.
Aslında mesela helva, tatlı, baklava bunlar bizim kültürümüzün vazgeçilmez parçası. Fakat Orta Asya'da mesela Türkler hiç tatlı yemezmiş. Ben şeyi okumuştum. Türk işte tatlı getiriyorlar. Türk'ün boğazına bıçak dayayın asla tatlıyı ağzına sürmez diyor. Dolayısıyla araştırdım Türkler tatlı yemiyor diye. Ee, İbn Batuta on üçüncü yüzyılın ilk dönemleri, yani bin iki yüzlü yılların ortaları diyebilirim aslında. E, seyahatnamesinde aslında e, bir İranlı seyyah e, çok geziyor ve bu bölgelerle ilgili önemli notlar alıyor. O bir Türk Hakan'ın evindeki akşam yemeğinden bahsediyor Anadolu'da gittiği. Hep merak etmişimdir diyor, Türkler tatlı yer miydi acaba diye diyor. Türk Hakan'ın evinde yemekten sonra masaya bir tatlı geldi. Hakan tatlıyı şöyle kaşığını veya çatalın ucuyla şöyle bir çevirdi, hiç dokunmadı ve yanında kırk tane çocuğu ve torunu olan kapı kuluna dedi ki, yani hizmetkarına, gel bu tatlıyı ye, hepinizin hayatını bağışlayayım. Efendim bizi, Hakan'ım bizi öldürün ama tatlı yedirmeyin dedi ve yemedi der. Dolayısıyla tatlı bizim kültürümüzde aslında tabii sonradan gelmiştir.
Allah Allah, ne kadar... <laughs>
Niye gelmiştir biliyor musun? Hazreti Peygamber'in balı ve helvayı sevmesiyle Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra Anadolu'ya geçişleri ve ondan sonraki dönemlerde yavaş yavaş tatlı yemeye başlamış. Helva o yüzden de Peygamber'in sevmesinden dolayı mutfak tarihimizde önemli bir yer edinmiştir.
Sağlık açısından mı sence böyle hani zararlı diye mi? Daha mı dikkat ediyormuşuz eskiden?
Ya zaten ama göçebe bir toplum biliyorsun. Böyle hani çok fazla yemek kültürü konusunda işte kurutulmuş etler, et haşlama, kavurma bunlarla ilgili tekrar yapıyor ama belki tatlı ile ilgili bu kadar net vakti olmadığı için yapmayabilir ama dediğim gibi İslamiyet'in etkisidir aslında.
Hı hı. Hı. Nerede, nasıl yapacak, değil mi?
Yani e, mutfak kültürüne.
Hı. Yerleşik düzene geçtikten sonra.
Kes, kesinlikle. Ondan sonra helva tabii vazgeçilmez bir tatlı olarak destan yazmaya başlıyor. Ve dediğim gibi aslında ölünün arkasından da helva yapma bizim kültürümüzde yok.
Vallahi bir daha gel. Ben de sana geleyim.
Geleceğim.
Anlat anlat dur. Gerçekten e, kültürümüzü bilmiyoruz. Bilmiyoruz yani. Çok da okumuyoruz belli ki. E, böyle değerli insanlara sahip çıkmak lazım.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum.
Her zaman.
Ellerine sağlık. Dört yemeğimiz de bitti. Şimdi mutfağımı toplayayım. Sunumlara geçelim.
Sunuma geçeceğiz.
Tadımlara geçelim. Hadi bakalım.
Yiyeceğiz değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Dört muhteşem yemeğimiz var. Önce en sondan başlayacaksın, helvadan.
Helvadan başlıyoruz şimdi. Helvayı biliyorsun, en son üzerine kaymak koyduk böyle. Kaymak biraz eridi. Şöyle biraz karıştıracağım. Biraz yumuşak bir helva olacak.
Bakayım mı?
Biraz böyle bakabilirsin aslında. İyice karıştıracağım şimdi. Sıcak olmasın, dikkat et. Biraz üzerine bal dökeceğim ben. Hafif. Biraz tatlısı belki az gezebilir, gelebilir sana.
Hmm. Hmm. Tam tersine iyi ki böyle yapmışsın. O kadar tadı yerinde ki, o kadar hafifleştirmiş ki. Muhteşem. Ne güzel kavurmuşuz, o kavurma tadı falan da çok güzel geldi.
Evet. Şimdi yavaş yavaş tabağına yerleştireceğim.
Sanki böyle şey falan koydun ya, nişasta falan, daha hafifleştirmiş olabilir mi tadını una göre?
Ya aslında şunu söyleyeceğim. Aslında hafifleştiren şeyi söyleyeyim mi? Ee, içindeki kaymak biraz o ağır aromayı alıyor. Yani hafifletiyor tamamen tatlı aromasını.
Hı hı hı.
Bir de e, gerçek doğal şekerle, yani balla yaptığımız için de bambaşka bir hale geliyor.
Hı hı. Şimdi böyle bir e, nedense böyle bir yemek yapma, şef olma hayali kurmaya başladı bütün gençler. Ne diyorsun?
Değil mi? Yani şöyle söyleyeceğim aslında, e, gittiğim bundan beş sene altı sene önce gittiğim bir konferansta otuz kırk tane öğrenciyi zor buluyorduk aşçılık okullarında veya bölümün, bölümü olan üniversitelerde.
Evet. Erkekler falan utanıyordu eskiden yemek yapmaya.
Evet. Şimdi neredeyse e, yani yüzlerce çocuğumuz aşçı olmak istiyor. Ben biraz üzerine bal ilave edeceğim tekrar.
Değil mi? Var mı bir tavsiyen, böyle destekliyor musun?
Yani şöyle as- aslında e, e, aşçı olmak çok önemli. Yani yemek yapmak, insanlara yemek sunmak gerçekten önemli bir e, olay. Osmanlı döneminde de buna çok önem veriliyor. E, iki şey söyleyeceğim aslında bu gençlerle ilgili. E, birincisi